Selamlar, Doçent Doktor Numan Yıkılmaz. Denizli'de özel bir hastanede üroloji hekimi olarak çalışmaktayım. Sizlere bugün Modus E S W T cihazından bahsedeceğim. Bu cihaz şu anda Denizli ve çevresindeki illerdeki tek Modus E S W T cihazıdır. Peki bu cihaz ne işe yarar? Özellikle e, hafif ve orta şiddetli sertleşme bozukluğu olan olgularda her yaş grubunda uygulanabilen en etkili ve kalıcı tedavi metodudur bu cihaz. E, bu cihazı özellikle ilaç tedavisinden fayda görmeyen, ilaç tedavisi kullanmak istemeyen, uzun süre ilaç tedavisi alan ve artık kullanmak istemediğini söyleyen hastalarda e, ya da hastanın herhangi bir şikayeti yok ve e, hasta daha fazla sertleşme istiyor ve e, performansından memnun değilse bu olgularda uygulanır bir tedavi modeli. Çalışma prensibine gelecek olursak bu gördüğümüz probla özellikle penisin daha önceden belirlenen bölgelerine belli sayılarla atış yapmaktayız ses dalgasıyla ve bu yaptığımız atışlar sayesinde penisteki kanlanma artışı, e, neoanjiyogenez adını verdiğimiz kanlanma artışını sağlayarak peniste hem kanlanmayı arttırıyoruz hem de e, sertleşme bozukluğunu gideriyoruz ve kalıcı şekilde bir tedavi sağlamaktayız.